Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir Şubat tarihindeyiz arkadaşlar. Bugün pazartesi. Yine altın kısa vadeli analizlerine cuma günkü kaldığımız yerden devam edeceğiz. Son yaptığımız orta ve uzun vadeli analiz vardı. Hafta sonu isteyenler de onları izleyebilir. Burada biz kısa vadeli analize devam edeceğiz. Şimdi en son cuma günü söylediğimiz notlarda altın da gümüş gibi yükselir mi? E, ons altından bahsediyorduk tabii ki ve bir Şubat tarihi altında yükselişin başlangıcı olabilir diye arkadaşlar buraya yazmıştık. Ve e, bugünkü harekete baktığımızda gördüğünüz gibi bin sekiz yüz ellinin üzerinde dolanırken e, sert bir hareketle altında yükseliş tarafına geçti arkadaşlar. Tabii ki ons tarafında. Ve yazdığımız notlarda da şunları konuşmuştuk. Ons altında toparlanma olsa da e, Cuma günü e, yükselişlerde sınırlı kalmıştık arkadaşlar. Yani bin sekiz yüz elli bir civarında dolanıyoruz. Pazartesi bu seviyenin yani bin sekiz yüz elli bir seviyesinin üzerinde kalırsak yükseliş trendi başlayabilir yazmıştık. Destek dirençleri verdikten sonra da arkadaşlar gram altında da net bir şekilde düşüş trendi devam ediyor. dört yüz otuz beş buçuk altında kaldıkça da düşüş trendi devam eder yazmıştık arkadaşlar. Destekleri de dört yüz otuz, dört yüz yirmi beş, dört yüz yirmi olarak verdikten sonra da dirençleri de dört yüz otuz beş, dört yüz kırk bir, dört yüz kırk beş diye vermiştik. Şimdi arkadaşlar ons grafiğini açıyoruz ve burada da e, grafiğe baktığımızda arkadaşlar gerçekten bin sekiz yüz elli seviyesinin üzerinde bir tutunmayla beraber bakın şöyle bir düşen kanalı çizdiğimizde zaten düşen kanalın e, kırılma noktası da burada bugün bin sekiz yüz kırk yedi. Çok önemli değil, biz bunu bin sekiz yüz elli olarak yazabiliriz. bin sekiz yüz elli seviyesinden bugün yükseliş trendine geçti arkadaşlar. Hemen unutmadan buradan sizin karşınızda ons altın sinyal tablosunu açıyoruz ve en son bin sekiz yüz elli yedide düşüş tarafına geçtiğimizi bahsettikten sonra bakın şöyle bir düşüş kanalımız vardı ve şurada öncesinde şöyle bir yükseliş vardı. Şimdi arkadaşlar bugünden itibaren pazar, pardon cuma günü bir toparlanma gelse de bu yetmemişti. Ben bugünkü hareketle beraber bunun gerçekleştiğini düşünüyorum ve buraya da bin sekiz yüz elli olarak yazmak istiyorum. bin sekiz yüz elli, bin sekiz yüz kırk yedi de yazabilirim ama önemli değil. Arkadaşlar burada bin sekiz yüz elli seviyesinden bugün itibariyle bir Şubat pazartesi itibariyle arkadaşlar yükseliş trendine başladığımızı söyleyebiliriz. Ve tekrardan artık geri dönelim. Altın, altın e, ons grafiğine ve burada da arkadaşlar dediğim gibi şu düşen kanalı kırdık. Bu düşen kanal aslında biraz daha büyük boyutlu çizersek bu paralel kanalın bir parçasıydı. Hatta bunu da arkadaşlar tutarlılık açısından, analizlerimizin tutarlılığı açısından şöyle bir paralel kanal çizmiştik ve bunu da sarıya boyunca ne demek istediğimizi hatırlayacaksınız. Ve burada da bir, iki, üç, dördüncü hareket böyle gelir mi diye sizlere bahsetmiştik.
Burada da önemli noktamız bin sekiz yüz kırk beşlerdi. bin sekiz yüz kırk beşlerin altına gelseydik ciddi bir düşüş meydana gelecekti diye arkadaşlar burada uyarı yapıyorduk. Özellikle bin sekiz yüz beşlere doğru. E, ve bir Şubat tarihinde de hatırlarsanız bin sekiz yüz beş veya bin sekiz yüz seksen beş civarında olmamızı ben bekliyordum arkadaşlar. Şu an için birazcık daha altında kalsak da bin sekiz yüz yetmiş beşlere kadar geldik ve şu yöne doğru devam ediyoruz. Şu an için hareket arkadaşlar yükseliş trendi içerisinde. Ama şöyle bir tehlikemiz var arkadaşlar. Şurası bakın bin sekiz yüz yetmiş beşlerin üzerinde bir çanak oluşturduk. Bu noktayı şu an güçlü bir şekilde geçemiyoruz ve şu turuncu ortalama, bakın gelen şu turuncu ortalama uzun zamandır şu büyük düşüşten sonra bir türlü üzerinde kapanış yapamadık. Bakın şu bölgede bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi gündür arkadaşlar biz turuncu ortalamanın yani bin sekiz yüz altmış dokuz seviyesi, bin sekiz yüz yetmiş diyelim, onun üzerinde bir kapanış yapamadık. Biz burada e, rahatlamak istiyorsak bin sekiz yüz yetmişlerin üzerinde bir kapanış yapmamız gerekiyor. O zaman arkadaşlar ciddi yükseliş potansiyellerinden bin dokuz yüz yirmi dörtlere doğru, bin dokuz yüz yirmilere doğru bir hareketten bahsedebiliriz. Ancak biz burada bin sekiz yüz yetmişleri geçemezsek tekrardan aşağı doğru gelme potansiyelimizin ben yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu noktada sizleri uyarmak istiyorum arkadaşlar ilk olarak. Ve burada da yine bin sekiz yüz yetmişler artık bizim için e, şu an bir tepe oluşturmuş gözüküyor. E, bu seviye gördüğünüz gibi şöyle bir çanak oluşturmuş. Ve burada e, bin sekiz yüz, bin sekiz yüz arkadaşlar elli beşlere kadar, bin sekiz yüz elli beşlere kadar bir geri çekim olması normal. O da şöyle fincan kulp formasyonu biliyorsunuz arkadaşlar, buradaki sebebi de e, daha önce açıklamıştık kulbun neden oluştuğunu. E, ve şu hareketten sonra, şu hareketten sonra tekrar yukarı yönelirse ve bin sekiz yüz yetmişleri geçerse o zaman önü açık demektir. Ama bin sekiz yüz yetmişleri geçemeyip bir de bin sekiz yüz elli beşlerin altında bir kapanış yaparsa burada artık e, yükseliş trendi bitmiştir arkadaşlar. Bu kadar net söyleyeyim size. Evet, e, şu an için yükseliş trendindeyiz. Ben bin sekiz yüz yetmişlerin zorlanmaya devam edeceğini düşünüyorum. İndikatörlere baktığımızda e, burada hareketimizin e, bu bin sekiz yüz yetmişi zorlamaya devam edeceğini yarın da ben bekliyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan şahsi görüşümü sizlere söyleyeyim. beş saatlik grafikte bir miktar e, kar satışı olduğu gözleniyor. Öncelikle bin sekiz yüz altmışlara sanki bir gevşeme yapacağız gibi gözüküyor. E, hatta birazcık daha alta bin sekiz yüz elli beşlere, e, bin sekiz yüz elli beş ve bin sekiz yüz altmışlara doğru önce bir gevşeme, sonrasında tekrardan, yani aslında demin söylediğimiz olaya dönecek. Günlük baza dönersek şöyle bir hareketin olması daha olasıymış gibi geldi. Kar satışı bin sekiz yüz elli beş civarına, sonrasından yukarı doğru toparlama. Şöyle bir soru işareti bırakalım ve yarın bu e, analizlere devam edeceğiz arkadaşlar bu şekilde.
Şimdi gram tarafına geçebiliriz. Gram sinyal tablomuzu açtığımızda da bakın en son sinyal dört yüz kırk üç seviyesinden gelmişti düşüş olarak ve sonrasında da bakın dört yüz yirmi yedilere kadar düştüğümüzü görüyorsunuz. Şu anda dört yüz otuzlarda geziniyoruz ve bu sinyal de halen devam ediyor, net bir şekilde söyleyebilirim. Analiz sayfasına dönelim peki. E, haftalık ve aylık notları siliyorum. Günlük baza geçiyorum. Günlük bazda da e, dün de söylemiştik, cuma günü de söylemiştik arkadaşlar bunları. Şu yatay bir kanal var demiştik arkadaşlar bizim. Şu yatay kanalın e, içerisinden bizim kurtulmamız gerekiyor. Bu yatay kanal e, dört yüz yetmiş, pardon dört yüz kırk beşlerin üzerinde bir kapanış yapabilirsek o zaman rahatlarız diye konuşmuştuk. Hatta bir üstte de bir tane daha yatay bir kanal vardı arkadaşlar. O da şurasıydı. Orada da biz böyle çok gezmiştik. Hatta şu noktaya gidemedikten sonra aşağı doğru salmıştık. Ve burada da dört yüz kırk beşlerin kırılmasıyla beraber sert bir şelale meydana gelmişti. Yine benzer bir durum, bakın burada da dört yüz kırk beşlerin üzerinde bir kapanış yapamayınca bakın şu pembe ortalama bizi bıçak gibi kesiyor. Bakın temizleyeyim. Bakın şu pembe ortalamayı bir türlü geçemiyoruz ve burada da pembe ortalama şu an dört yüz otuz dokuzlardan e, geçiyor. Yarın dört yüz otuz sekizlere ineceğini tahmin edebiliriz. Ve burada da e, demin de söylediğim gibi şu dört yüz otuz iki dört yüz otuz bölgesi e, şöyle üçgen oluşturduğumuzda bakın bu üçgen aşağı doğru kırılmış gözüküyor. En azından arkadaşlar burada şu yükseklik kadar aşağı doğru gelme hareketini bekleyebiliriz ve bu durumda da dört yüz yirmi beş dört yüz yirmi hareketinin olabileceğini sizlere hafta sonu da aktarmıştık. Ve e, günlük bazdaki harekete baktığımızda artık yavaş yavaş dip noktalarına yaklaşmaya başladığımızı gör-, görüyorum ben. Dolayısıyla şöyle bir e, destek noktalarını incelemeye çalışırsak, evet burada dört yüz yirmi beş dört yüz yirmi altı bize e, önemli bir destek gözüküyor. Bu seviyenin altına gelirse zaten çok daha derin hareketler gelecektir. Ama şu an ben dört yüz yirmi altıların altında çok e, sert bir kapanış açıkçası kısa vadede beklemiyorum. E, birazcık orada toparlanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Buradaki harekete baktığımızda, haftalık ve aylık duruma baktığımızda da orada da düşüş trendinin devam ettiğini dünkü videoda söylemiştik ama onları hafta sonları değerlendiriyoruz genellikle. Peki beş saatlik grafiğe bak bakalım. beş saatlik grafiğe baktığımda da arkadaşlar burada ben bir toparlanma sinyali görmüyorum. E, sadece düşüşün gücünde bir e, azalma var. Bu durumda da tekrardan dört yüz otuz ikiler test edilecektir. Ama e, arkadaşlar beş saatlik grafikte dört yüz otuz ikinin üzerine çıkamazsak burada düşüş trendi net bir şekilde devam edecektir. Yine aynı şekilde dört yüz otuz üçlerin altında kaldıkça da e, ben gram tarafında da düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Yani burada şöyle bir hareket var arkadaşlar. Yükseliş trendi burada bitti. Birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga ve dördüncü ve beşinci dalga bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Aşağı doğru kayan bir hareket mevcut ve şöyle Bir şekilde beraber de burada kama formunu oluşturabiliriz ve kamanın alt noktasında dört yüz yirmi beşleri e, görüyoruz. Burada da e, dört yüz yirmi beş dört yüz yirmi altının e, çok e, saçma bir değer olmadığını gözlemleyebiliriz arkadaşlar. Buradaki e, destek noktası olarak. Buradan tekrar tepki oluşursa da e, dört yüz kırk kırk beş bölgesine doğru bir tepki yükselişi olur mu diye ileriki vadede de bunları konuşabiliriz. Ancak şu an dört yüz yirmi beş dört yüz otuz bölgesi arasında sıkışmış bir vaziyette. Evet, şimdi özetimizi yapabiliriz. Ons altında bugün bin sekiz yüz elli seviyesinden yükseliş trendi başladı. bin sekiz yüz yetmiş oldukça zorlu bir direnç. Aşarsak çok rahatlarız. Çok rahatlar. Ons altın diyelim. Ee, bin sekiz yüz elli beş üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam. Destek bin sekiz yüz elli beş. bin sekiz yüz elli beşlere de kar satışları olabilir arkadaşlar demiştik. bin sekiz yüz elli beş, bin sekiz yüz kırk beş, bin sekiz yüz otuz beş diyelim. Direnç ise burada bin sekiz yüz yetmiş ve bin sekiz yüz seksen beş iki tane belalı nokta. Gram altında düşüş trendi net devam ediyor. dört yüz otuz üç seviyesinin altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Destek noktası burada arkadaşlar dört yüz otuz, dört yüz yirmi beş diyelim. Direnç ise burada dört yüz otuz iki, dört yüz otuz beş, dört yüz otuz sekiz diyelim arkadaşlar. Evet, burada özetimizi tamamlamış olduk. Şu yazıyı birazcık büyütebilir miyim? Evet, böyle daha iyi galiba arkadaşlar. Bundan sonraki yine kısa vadeli analizlerde yarın inşallah görüşmek üzere. Kendinize bakın. İyi akşamlar. Hoşça kalın.